Program sayesinde görsel metin, animasyon ve tablolardan oluşan değişik slaytlar hazırlayabilirsiniz. Bu programın başlıca sunduğu imkanlar analiz sonuçları, raporlamalar, toplantı metinleri, grafikler, tablolar, kreatif işler, afiş tasarımları, reklam sloganları ve yüzlerce dokümanları sunum olarak Microsoft PowerPoint sayesinde hazırlamanıza olanak sağlayan eşsiz bir program arkadaşlar. Yazı yazma, video animasyonlar, hareket efektleri ekleme, sunum esnasında dilediğin gibi sunuma müdahale edebilme, tablolar, şekiller, ikonlar, 3D görseller, smart art ve grafiklerle çalışmanın yanında Excel'e de entegre olan, Word ile de uyumlu,